İnsanların peygamberleri e, meleklerin peygamberlerinden üstün. İnsanların velileri meleklerin velilerinden üstün. Sıradan Müslümanlar sıradan melekten üstün. O nefis olması bizde bizi onlardan üstün getiriyor zaten. Çünkü onlarda cihat yok. Bizde cihat var. Onun için zor, zor olan eftaldir. Burada insan cinsi melek cinsinden üstündür zaten. İmanlılar basında. Fakat orada tasnif var. Sahabeden hiçbiri Cebrail Aleyhisselam'dan üstün değildir. Ama Resulullah Cebrail Aleyhisselam'dan üstündür. Diğer peygamberler de Cebrail Aleyhisselam'dan üstündür. Meleklerin peygamberleri dört büyük melektir. İnsanların peygamberleri biliyorsunuz. Beşi ülül azm, geri kalan işte yüz binlerce peygamber. İnsan peygamberleri, velev ki Circis Nebi, Yuşa Nebi, bunlar bile Cebrail Aleyhisselam'dan üstündür.
Hı.
İnsanların peygamberleri, meleklerin peygamberlerinden üstün. İnsanların velileri. Mesela çok yüce melekler var. Mukarrab melek, Allah'ın yakın, arşı taşı, böyle özel melekler. Peygamber değil ama o melekler. Ama makamları çok yüksek. Mesela İmam-ı Rabbani onlardan üstündür.